Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün Myteam kariyerimizin beşinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sonu Miami'ye gidiyoruz. Gelen güncellemeler var, giden güncellemeler var. Bakalım olanlar var, olmayanlar bir göreceğiz ilerlediğimiz zamanda. Bir üç yüz puanımız var şimdilik. Bildiğiniz üzere geçen yarışta Imola'da çok kaotik bir yarış olmuştu bizim için. O videodaki ses problemlerinden dolayı şimdiden hepinize özür dileyim. O videonun altında zaten belirttim. Maalesef ee, farklı bir kulaklıktan ses kaydetmek zorunda kaldım.
We had a major issue on the production warehouse, so the entire development team for this weekend has failed.
Videoyu da yetiştirmek için değiştiremedim. Bu kulaklık elimde değildi şu an kullandığım. Maalesef ee, şimdilik böyle ilerliyoruz.
Any redevelopments will need to be ordered from the R and D.
İnşallah ilerleyen dönemlerde daha iyi bir mikrofon, daha iyi bir kulaklığa geçiş yapacağız. Bakalım güncellememiz gelecek ayın beşinde.
We had a major issue on the production warehouse, so the entire development team for this weekend has failed.
Bakalım Grand Prix günde güncellememiz yetişebilecek mi? Şöyle bakıyoruz.
Any redevelopments will need to be ordered from the R and D team.
Bir şey yapamıyoruz sanırsam çünkü gelişme puanımız yeteri kadar fazla değil. Sanırsam Miami olmasa da İspanya'ya birkaç güncelleme getirebilme ihtimalimiz var. Bekleyip göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi aerodinamik kısmına gelen güncellememiz geldi. Motor parçalarını şöyle bir kontrol ettik. Bir sıkıntı var mı yok mu diye. Fabrika kısmına güncelleme getirebiliyor muyuz? iki nokta iki milyonumuz var sanırsam. Getirebiliyoruz. Fabrika kısmında gelişim puanları kısmını daha iyi bir şekilde, daha iyi bir seviyeye yükseltmek için bir güncelleme getireceğiz. O da İspanya Grand Prix'sinden önce gelmiş olacak. Fabrikamızı güncelleştireceğiz. Evet, artık sıralama seansıyla birlikteyiz Miami Grand Prix'sinde. Bakalım bizi neler bekliyor. Denge anlamında memnunum fakat özellikle şu virajın çıkışı yani bizim için gerçekten ölüm oluyor. A I'ye karşı şöyle bir izledim A I'yi antrenman seanslarında, yani inanılmaz şekilde hızlanıyorlar. Biz o virajı dönerken hızlanmakta çok zorlanıyoruz. İşte bakın burada, yani şu an göreceksiniz. Gaza oturuşuma iyi bakın. Gördüğünüz gibi çok zorlanıyoruz gaza oturmakta ve ufak bir kontrol verdik. Bakalım çizgiye geliyoruz. Sıralama seanslarındaki ilk turumuzda bize on sekizinci sıraya getirdi. bir yirmi dokuz nokta dört ile. İkinci turumuzdayız. Bakalım kendimizi Q iki atmaya başarabilecek miyiz? Piastri yirminci sırada, biz ise on sekizinci sıradayız. Bakalım kendimizi Q iki atabilecek miyiz Miami'de? Bildiğiniz üzere Miami'nin bu yavaş kısımları, çok teknik kısımları geride bıraktık. Şu an düzlükteyiz. Bakalım. sıfır nokta bir saniyede gerideyiz bu arada. Ufak bir hata yaptım turun başlarında. Bakalım. Evet. Turun devamında zamanımızı geliştirirken maalesef işte o dediğim kontrollerden biri daha oldu ve zamanımızı geliştirmeden sanırsam on sekizinci sırada eleniyoruz. Q ikiye geçemiyoruz. on dokuz olmuş. Düzeltelim, on dokuz olmuş. on dokuzuncu sırada eleniyoruz. Bakalım Q biri kim zirvede tamamlamış. Evet, Q biri Charles Leclerc ve Carlos Sainz. Charles Leclerc sıfır nokta iki saniye farkla takım arkadaşının önünde tamamlamış fakat biz göremiyoruz, bilemiyoruz ve artık yarış gününe geçiyoruz maalesef.
Sıralama seansında A I bizden çok hızlı.
Formula One has arrived in the Sunshine State for spectacular sunsets, gentle breezes, warm waters, and for what will be a fantastic race day here at the Miami International Autodrome.
Bakalım ilerleyen zam-, yarışın ilerleyen zamanlarında bize neler gösterecek. Güvenlik araçları yine istiyoruz ama artık biraz da sakin bir yarış da istiyorum aslında. Kaza olmasın, bela olmasın, rahat bir şekilde yarışı bitirmek istiyoruz. Evet, yirmi dokuz derecelik güzel bir hava var. Yağmur beklentisi şu an için yok.
With great opportunities for wheel-to-wheel battles featuring nineteen corners, three point three six miles long and expected average speeds of a hundred thirty-eight miles an hour, Miami International Autodrome will be sure to create lots of chances to overtake.
Yarışın ilerleyen durumlarında bir şeyler olursa göreceğiz. Evet, beş nokta dört kilometre uzunluğunda on dokuz virajdan oluşan Miami'nin iki tane uzun, çok uzun düzlüğü olan bir pistteyiz. Gerçekten orta sektörü çok teknik bir yer. Sürmesi keyifli fakat izlemesi çok keyifli olan bir pist olduğunu düşünmüyorum Miami. Yani yapay bir Monaco yapmaya çalıştı F O M yönetimi ama bakalım ilerleyen yıllarda ne olacak.
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Evet, grid'e beraber bakıyoruz.
Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row.
Charles Leclerc pole'de yanında Carlos Sainz, Ferrari'ler yine ilk çizgiyi kapatmış. Geçen yarış Red Bull'lar kapatmıştı. Bakalım Ferrari yarışı kazanabilecek mi?
As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Perez, George Russell and Hamilton, Bottas, Ocon, Norris and Mick Schumacher, Magnussen, Ricciardo, Pierre Gasly and Tsunoda, Vettel, Stroll, Fernando Alonso and Alex Albon, Tiger, Latifi, Oscar Piastri and Guan Yu Zhou.
Evet, Verstappen ve Perez beklendiği gibi Red Bull'lar ikinci çizgide. Üçüncü çizgide Mercedes'ler var. George Russell ve Lewis Hamilton. Valtteri Bottas ve Esteban Ocon. Lando Norris, Mick Schumacher. Mick Schumacher ile kendileri iki üç atmayı başarmış. Kevin Magnussen ve Daniel Ricciardo on bir ve on ikinci sırada. Pierre Gasly ve Yuki Tsunoda iki AlphaTauri pilotu yedinci çizgide. Sebastian Vettel ve Stroll de sekizinci çizgiyi kapatmış. Alonso ve Albon. Alonso burada kömürde elenmiş, çok ilginç. Biz ve Latifi yan yanayız. Oscar Piastri ve Guan Yu Zhou ise en son sırada.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Artık yavaş yavaş piste doğru geçiyoruz. Formasyon turu için piste ilerliyoruz.
Anthony Davidson
After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going.
Evet, gördüğünüz gibi orta hamurlarla başlayıp sert hamurlarla devam edeceğiz. Çünkü lastik aşınması aşırı derecede yüksek olduğu için Miami'de başka bir risk de alamıyoruz. Bakalım güvenlik araçları falan gelirse ya faydalanmaya çalışacağız. Evet, formasyon turunu geride bıraktıktan sonra grid'e gelip oturacağız ve artık beş kırmızı ışığın sönmesini bekleyeceğiz. Lastiklerimizi iyi bir şekilde ısıtmamız lazım tabii ki de bundan önce.
We're not seeing any technical issues coming off the practice start. Watch the R P M on the full start.
Yani grid'e yerleştirdik otomobilimizi ve artık beş kırmızı ışığı bekliyoruz.
Decent parking. Let's try and get a good launch as the lights go out.
Arkada Guan Yu Zhou da yerine oturduğu zaman yarışa başlayacağız. Ve artık evet, Miami'de, Amerika'da, Amerika'nın ilk Grand Prix'sinde beş kırmızı ışık yandı. Sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Bakalım iyi bir şekilde atılım yapabildik. Alexander Albon çok sendeledi kalkarken. Alonso'ya karşı da çok iyi kalktık bu arada. Kendimizi bakalım içeriden gösterdi. Evet, kendimizi içeriden gösterecek bir fırsatla yakaladık. Çok geç bir fren geldi. Temas yaşamadan çok iyi bir şekilde mükemmel bir kalkış yaparak on ikinci sıraya yükseldik. Bu arada içeriden zorlamalar var ve kanat parçalarını görüyorum gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere kanat parçaları var. Ön tarafta temaslar var sanırsam, yanlış bilmiyorsam. Arkamızdan bu arada Daniel Ricciardo dış kısımdan zorluyor yumuşak hamurlarıyla. Ona karşı yerimizi şu an için korumaya başarıyoruz.
No need to worry about the tyre condition for now.
Mick Schumacher dışarıya açıldı. Daniel Ricciardo yanımıza kadar geldi.
Everything's looking good. Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Biz de Mick Schumacher'e doğru atak yapmaya çalışıyoruz. Daniel Ricciardo ile yan yanayız.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Pistin bu güzel teknik virajına gelirken ve Daniel Ricciardo bizi geride bırakmayı başarıyor. Yumuşak hamurlarıyla birlikte ön tarafta Kevin Magnussen ve Lando Norris yan yana görüyorsunuz. Yuki Tsunoda ve Lance Stroll arkamızda bu arada. Mick Schumacher de o kısma katıldı ön tarafta. Mick Schumacher Daniel Ricciardo'yu geride bıraktı. Arkada da Stroll ile Tsunoda'nın mücadelesini görüyoruz. Bakalım İlk tur ilk sektör bittikten sonra ikinci sektörde bizi neler bekliyor olacak? İkinci sektörde girmiş bulunmakta, yavaş kısma girdik. Bu arada Magnussen bir Schumacher bir ölüm dalışı attı. Stroll de aynı şekilde ölüm, dal, ölüm dalışı attı. Çok özür diliyorum. Aralarında bir temas var. Ben izin verdim yani. Gerçekten oraya girseydim büyük ihtimal kanalımız ya da sidepood'umuz hasar görecekti. Zorlamaya gerek yok. Daha yarışın ilk turu, sıkıntı yok. Bizim için iyi bir start oldu. E, dört sıra beş sıra kazanımıyla beraber iyi bir start geride bıraktık.
Tyre conditions still looking good.
Arkadan bu arada Pierre Gasly çok hızlı bir şekilde geliyor. Bakalım iç kısımdayız. Dışarıda Pierre Gasly. Ön tarafta da Stroll ile Schumacher mücadelesi var. Son viraja doğru gelirken yerimizi bakalım korumayı başarabilecek miyiz Gasly'ye karşı ve yerimizi korumayı başarıyoruz Pierre Gasly'ye karşı. Stroll ile Schumacher hala yan yana. Biz de bir arkadan kaymaştık bu arada. Gasly'yi yine hava koridorumuzda. Fakat E R S'nin de yardımıyla kaçmayı başardık. Gördüğünüz gibi E R S'miz çok çabuk bitiyor. Yani bir sonraki güncellememiz kesinlikle buna yönelik olacak. Emin olabilirsiniz. Bakalım ne zaman gelecek E R S güncellemesi. Merakla bekliyorum. Bu arada önümüzde Mick Schumacher Lance Stroll'ü geçmeyi başardı ilk virajda gördüğünüz üzere. Çok yorulamadım. Evet, bu treni takip ederken Lance Stroll kendini dışarıya atan frenleme hatasını yapıyor. Yani frenleme hatasını <laughs> görünce ben de şaşırdım. Gerçekten hiç beklemiyordum. Bir an bir sessiz kaldım. Lance Stroll içeriden kendisini gösterse de bizi geçebilecek fırsata sahip değil. Bakalım on ikinci sıradayız. Dördüncü turun sonlara orta sektörüne doğru gelirken Lance Stroll hava koridorumuzda D R S etkisiyle şu an geliyor. İçeriden kendini gösterdi. Bakalım. Kanadalı pilot bizi geçmeyi başardı. Yan taraftan bu arada Fernando Alonso kendini gösterdi. Bakalım burada ekmek çıkacak mı ona? Hayır, yerimizi korumayı başarıyoruz. Fakat Lance Stroll'e geçildik. Bakalım arka düzlükte biz bir atak yapabilecek miyiz Aston Martin pilotuna karşı. Bakalım çok sendeledi virajdan çıkarken. Bakalım D R S şimdi bizde olacak. Bakalım bir atak fırsatı bulabilecek miyiz Lance Stroll'e karşı. Arkamızda Yuki Tsunoda var. Fernando Alonso'yu geçti. Fernando Alonso bizi geçmeye çalışırken Yuki Tsunoda'yı geçirmiş bu arada gördüğünüz gibi. Yuki Tsunoda yalnız çok süratli bir şekilde geliyor. İnanılmaz süratli bir şekilde geliyor. Kendini iç kısma doğru attı şimdi Japon pilot. Lance Stroll ile aralarında bir temas var. Hatta Lance Stroll'ün yanına kadar geldi. Bakalım aralarında bir kanat kırığı falan olan var mı? Yok gibi gözüküyor ki pite giren olmadı.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Arkadan kaymayla geliyoruz bize. Şu an Fernando Alonso bakalım bize karşı bir atak yapmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi sürünüyoruz o virajı dönmeye çalışırken. Fernando Alonso içeride, biz dışarıdayız.
At the moment, the car behind is lapping faster than us by around a second a lap.
Fernando Alonso bir ölüm dalışı attı bu arada, duramadı. Biz de dışarıya doğru açıldık. Fernando Alonso'da kanatlar koptu. Kanat parçaları koptu gördüğünüz üzere. Biz de bir arkadan kaymadık. Sebastian Vettel de geldi bizi geçti. Yani inanılmaz ivme kaybımız var. Aracı yol tutmakta çok zorlanıyoruz. Yani Miami gerçekten bizim aracımızı çok zorladı. Yani üç sıra birden kaybettik bir anda. İnanılmaz. Bu arada Sebastian Vettel yeni Yuki Tsunoda'ya karşı korudu. Sanırsam Fernando Alonso'nun bir kanat kırığı olabilme ihtimali var. Bakalım pit yapacak mı ilerleyen dönemde. İkinci sektörün teknik kısımlarındayız. Bakalım Japon pilota karşı atak denemesi de bulunabilecek biz bir atak fırsatımız olacak mı bizim için? Bakalım şimdi. Arkadan da Alexander Albon bizi takip ediyor. Bakalım D R S şimdi bizde olacak.
Bakalım Honda motoruna karşı Mercedes motoru ne yapacak burada? Fakat gördüğünüz gibi Honda motoru uça uça gitti ve Yuki Tsunoda beklediğim gibi bir kanat kırığı olabilme ihtimali vardı Fernando Alonso'yla yaşadıkları mücadele. Yuki Tsunoda pite girdi. Bu arada Alexander Albon bizi zorluyor. Alexander Albon dışarıda, biz içerideyiz. İlk viraj'a gelirken yerimiz doğru bir otomobil konumlaması, konumlamasıyla Alexander Albon'a karşı yerimizi koruyoruz. Evet, altıncı turda bakalım yedinci tura doğru girerken yine Alexander Albon arkamızda. Pitler var. Daniel Ricciardo soft lastiğiyle başlayan Daniel Ricciardo
Gap to your teammate behind is four point five seconds.
lastik değiştirmek için pite girdi. Kendisi bakalım o stratejiyle bir şeyler elde edebilecek mi? Bu arada Alexander Albon hala arkamızda. Bir de Sebastian Vettel ve Lance Stroll ikilisini, iki Aston Martin pilotunu kovalıyoruz. Arkamızda Alexander Albon, bir saniye fark var aramızda. Bakalım ilerleyen dönemlerde neler olacak. Gördüğünüz gibi hala devam ediyoruz. Hala kovalamaya devam. Fark biraz daha açıldı. üç tur geçti aradan az önce. üç saniye oldu önümüzdeki. Arkamızdakilerle farklı bir buçuk saniye. Şu an için stabil bir yarış. Yani dört sıra kazandık, beş sıra kazandık. Yani duruyoruz. Yani çok fazla bir tempomuz da yok. Yani öyle olaylar çıkarsa bize ekmek çıkabilir.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Diğer türlü bugün işimiz gerçekten çok zor Miami'de. Sadece yerimizi koruyabiliriz şu an için. Arkada bir nokta yedi saniye, önde üç nokta iki saniye olan farkı bakalım. Hala tutuyoruz ama arkaya da geçilmeyecek tempomuz var. Şu an için bir sıkıntı yok. on ikinci turdayız ve artık bizim için de pit stop vakti geldi.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap.
on üçüncü son, turun sonunda, on dördüncü turun başında pite geleceğiz.
Okay, so we're leading our teammate by four point eight seconds.
Bakalım pitlerin ardından acaba erken bir pit hamlesiyle bir sıra kazanımı gerçekleştirebilecek miyiz acaba bilmiyorum. Bu arada sarı bayraklar var. Sanırsam start finish önünde ve Guan Yu Zhou sanırsam frenlemeyi kaçırdı arkada. Bakalım pit stop için bakalım şimdi mor ışığı yakabilecek miyiz? Mor ışığı yaktık. iki nokta iki ile iki nokta beş saniye arasında bir pit bekleniyor.
We had an issue attaching the front right wheel.
Ve evet, sağ lastiği maalesef pit ekibimiz takamıyor.
I know it's not ideal, but let's try and put that behind us and get back into this race.
Sağ lastiği takamıyor. dört nokta altı saniyelik pitle Alexander Albon'la çok yakın çıkıyoruz yani.
That was our last stop.
Belki Aston Martin'lere yakın çıkabilirdik pitlerin ardından.
No more scheduled pit stops. Let's go.
Fakat yani bu yapılan hatanın ardından şu an öyle bir şeyimiz yok. Bu arada duramadık gördüğünüz gibi, lastikler buz gibi şu an. Bakalım ilerleyen dönemde neler olacak. On ön turun bu arada sonlarına doğru gelirken Alexander Albon hava koridorumuzda, bizim de D R S'miz yok. Bakalım yerimizi Williams pilotuna karşı koruyabilecek miyiz? Ağır frenleme noktasına doğru gelirken Alexander Albon bize çok yaklaşmasa da bakalım start finish yüzünde bize karşı bir atak fırsatı olacak mı?
Oscar's coming in for his stop now.
Bakalım, bu virajın çıkışı bizim için çok önemli. Burada çekiş yakalamakta çok zorlanıyoruz gerçekten diğer pilotlara karşı. Gördüğünüz gibi Alexander Albon zaman kazanarak geldi. Hava koridorumuzda sıfır nokta iki saniye çeyrek saniye içerisindeki pilot var.
Okay, the gap to the car in front is seven point seven seconds.
Bakalım kapışıyoruz. Şimdi kendisi dışarıya doğru gösterdi. Biz içerideyiz Alexander Albon'a karşı ve yerimizi şimdilik de olsa korumayı başarıyoruz. Bakalım ilerleyen turlarda yerimizi koruyabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi Aston Martin'lerle farkla açıldı. Alexander Albon yine geliyor bu arada. on beşinci turun orta noktasına gelirken, teknik kısımlara gelirken pistteki ufak bir temas var aramızda fakat ikimizde de bir hasar yok. Yine yerimizi korumaya başlıyoruz. Williams pilotuna karşı büyük ihtimal yani yarış biz büyük ihtimal Alexander Albon'la yarış sonuna kadar böyle kapışarak gideceğiz diye tahmin ediyorum. Bakalım ekstra bir şeyler olmazsa eğer.
No tyre concerns at the moment, just focus On the driving.
Teknik kısmı geride bırakıyoruz. Alexander Albon sıfır nokta beş saniye arkamızda. Onun arkasında da Oscar Piastri var, takım arkadaşımız. Şu an için on beşinci sıradayız. Bakalım birkaç kişi daha pit yaptığı zaman bizim için acaba ekstra sıralar kazanımlar gelecek mi? Zor yani, bu yarışta puan almamız çok zor. Bu arada Alexander Albon yine çok sert bir şekilde geliyor. Alexander Albon bakalım yine dışarıyı seçti. Biz içerideyiz. Doğru bir otomobil konumlamasıyla şimdilik yerimizi korumayı başarıyoruz Williams pilotuna karşı. Bakalım start finish düzlüğünde tekrar şansını deneyecek mi Williams pilotu? Yine geliyor bu arada. Alexander Albon yine geliyor, yine geliyor, sürekli geliyor, her zaman geliyor. Dış kısımda yine biz yine içeride.
Gap to your teammate behind is three point eight seconds.
E R S'miz bitti, dibini sıyırıyoruz artık. İç kısımda yerimizi korumayı yine başlıyoruz doğru bir otomobil konumlamasıyla. Bu arada içeride direnmeye devam ediyor Williams pilotu. Fakat geçebilecek boşluğa ve yere sahip değil. Evet, yine geliyor, yine geliyor, yine geliyor. Alexander Albon, bu videonun başlığı Alexander Albon geliyor. Belli oldu, videonun başlığı çıktı. Albon'la yine kapışıyoruz. Bakalım bu sefer evet. Şimdilik kendisini gösterecek bir fırsatı yok. Fakat start finish düzlüğünde eminim ki yine bir deneme yapacaktır bize karşı Williams pilotu. Ön tarafta Esteban Ocon pitte bu arada, sanırsam bir temas yaşadı öndekilerle. Yumuşak lastikleri geçiş yapmış kendisi. Onu geride bırakıyoruz şu anda. Alexander Albon yine geliyor artık yani. Çok normal oldu bu. Yani bu bütün yarış boyunca kapış, kapışıyoruz şu ana kadar. Pitlerin ardından beş turdur aynı şeyi yapıp duruyoruz Alexander Albon'a karşı. O da bir demiyor birazcık geriye düşeyim, ben de rahat bırakayım. Nasılsa geçemiyorum hesabı ama maalesef sıfır nokta altı saniye arkamızda yine geliyor Alexander Albon.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Bakalım ilk sektörün sonu, ikinci sektörün başında yine bir atak fırsatı olacak mı Williams pilotunun, bakıyoruz.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Gördüğünüz gibi yine geliyor çok sert bir şekilde. Biz kendimizi içeriye bıraktık. O da dışarıdan geliyor. Fakat yine bir atak boşluğu yok. Biz çok iyi bir şekilde otomobilimizi konumlamayı başarıyoruz. Yani bu videonun konusu otomobil nasıl konumlandırılır? Sanırsam olacak. Öyle önde Ricciardo ve Magnussen pitte. Ricciardo ikinci pitini yapıyor bu arada. Magnussen de ekstra pit yapıyor.
Ricciardo is stopping now.
Sanırsam bir kanat kırığı olabilme ihtimali var. Alexander Albon yine dışarıda dışarıda. Biz yine içerideyiz. Artık çok normal yani, alıştık. Gördüğünüz gibi altı turdur kapışıyoruz Alexander Albon'la. Hemen hemen her turda bir kere yan yana geldik. Ve sıfır nokta beş saniye arkamızda Alexander Albon yine geliyor bakalım. D R S düzünde bir fırsat olacak mı acaba? sıfır nokta dört. D R S yani E R S'miz de maalesef yenilenmiyor. Çok fazla düzlük var. Çok fazla e, E R S kazanabileceğimiz virajlar yok. Gayet tabii ki de aracımızın performans ve motor performansımız da daha mükemmel seviyede olmadığı için E R S konusunda yarış, ilk yarışlarda çok sıkıntı yaşıyoruz. Fakat güncellememiz, bundan sonra güncellememiz E R S kısmı olacak. Farkındayım yani, çok sıkıntısını yaşadım. Ee, ona yönlenmek istiyorum birazcık. Artık anlatmıyorum fark ettiysen. Alexander Albon'la olan mücadelemizi artık yani dile getir getirmiyorum. Alıştık artık yani, hep aynı şey olduğu için. İki tarafta bir hata yapmazsa ne kopma olur ne de geçiş olur, bakalım. Bizden de bir hata gelmezse, ondan bir hata gelmezse yarış sonuna kadar sanırsam böyle gideceğiz. Ama Oscar Piastri bu arada biz mücadele ederken arkadan Alexander Albon'u yakaladı bu arada. yirmi birinci turun sonuna doğru gelirken Alexander Albon yine bakalım dışarıda şansını deneyecek. Biz içeriği hemen seçtik kendimize.
Evet. Aynı, aynı mevzu, aynı atak denemesi fakat aynı savunmayla karşılaşıyor Alexander Albon. Artık bizim arka kanadımızda ezberledi. Yanımıza gelip farklı çizgiden dönmeye de alıştı artık. O çizgiyi artık yarış çizgisi olarak kabul edebilir Alexander Albon. Evet, teknik kısımdayız. Bu arada evet, Curt'ten sektik, ufak bir arkadan kayma bakalım. Alexander Albon daha iyi bir çekiş yakalayıp gelebilecek mi? Bakalım arkada Oscar Piastri var, takım arkadaşımız var.
And gap to car in front is twelve point two seconds.
Alexander Albon çok yakın çıktı bu arada. Çok uzun bir düzlük var. Evet, daha D R S'yi açmadan yanımıza kadar gelmeyi başardı. Tayland'da pilot. Evet, bize çok rahat bir şekilde geldi geçti Alexander Albon. Bu arada Oscar Piastri bize çok büyük bir hız farkıyla yaklaşıyor. Biz şu an iç, dış kısımdayız. İçeriden bir dive bomb geldi takım arkadaşımızdan ve takım arkadaşımız kanadını kırıyor. Bir çaylak hatasıyla beraber tekrardan pitin yolunu tuttu. Evet, bir hata yaptık. Hata yapmasak geçilmek gibi lüksümüz yoktu ama maalesef bir hata yaptık. Olabilir. Biz de geçebiliriz. Nasıl tempomuz aynı bakalım.
Oscar's coming in for his stop now.
D R S'si yok Alexander Albon'un, bakalım. Kendisini geçmek için fırsat yakalayabilecek miyiz? yirmi üçüncü turun orta noktasına doğru gelirken Alexander Albon'un hava koridorundayız.
Oscar is into the pit lane.
Bu sefer biz kovalıyoruz.
Oscar in the pits.
Alexander Albon kaçıyor. Bakalım ne kadar kovalayacağız onu. Yarış sonuna kadar mı sürecek yoksa güzel bir atakla geçebilecek miyiz? Alexander Albon frenleme noktasına gelirken çok rahat bir şekilde geldi. Çok rahat bir şekilde burada kendi yerini korumayı başardı. Önümüzde çok yakın çıktık bu arada. Bu teknik kısımda iyi zaman kazanıyoruz A I'ye karşı. Bakalım arka düzlükte bir atak fırsatımız olacak mı? Alexander Albon'a karşı ufak farktan kaymayla doğru düzlüğe çıkıyoruz. Şimdi D R S'miz olacak. E R S'nin dibini sıyırdık artık. E R S ile geçtik geçtik. Geçemezsek zaten arkasında. Arka kanadını bu sefer de biz ezberleyeceğiz Alexander Albon'un. O bizimkini ezberledi, sıra bizde. Sof'un yazısını artık aklımıza kazıyacağız. Bakalım yirmi dördüncü tura doğru girerken Alexander Albon'a maalesef start finish'imize çok yakın değiliz. Bakalım. yirmi dördüncü turun orta noktasına gelirken bakalım ilk düzlükte bir start andaki gibi uzak olmasak da çok da yakında değiliz ama bakalım belki D R S'nin etkisiyle bir geçiş yapma fırsatı bulabiliriz. Kovalamaya da devam ediyoruz Williams pilotunu. Williams versus veya F bir Racing kapışması var bu yarışta gördüğünüz üzere. Mükemmel bir kapışma. Ön taraf olaylar yok, bir şey yok. Yani bir şey de gösteremiyorum ön taraftan, hani göstersem diyeceğim. Aralar biraz. Bu arada evet Alexander Albon, Alexander Albon gördüğünüz gibi frenleme hatasıyla tekrar yerimize teslim etti ve arka kanadımızı izlemek için arkamıza geçti diyelim.
Car right now, just be careful.
yirmi dördüncü turun sonuna geldik. yirmi beşinci turun başında. Ya gördüğünüz gibi yirmi yedinci tura geldik artık. Direkt atladık oraları, bir şeyler olmadı. Alexander Albon da geçiş yapamadı ve gördüğünüz üzere Guan Yu Zhou'ya geçildi burada ve bu sefer Guan Yu Zhou arkamızda. Bakalım yerimizi Çinli pilota karşı savunabilecek miyiz? Çaylak pilot sol taraftan, dış taraftan kendini gösterdi. İç tarafta biz varız. Alexander Albon'un yaptığı savunmanın aynısından bir tarifede onu uyguluyoruz. Bu arada Çinli pilot bırakmıyor. Çinli pilot bırakmıyor. Çok körpten sekerek geldi. Hala elimizi koruyoruz. Çinli pilot bakalım şimdi ne yapacak? Bu arada hava koridorumuzda çok ivmeli bir şekilde geliyor. Kendisini sıkıştırsak da iç taraftan kendine bir boşluk buldu. Daha da omuz atarak geldi ve geçti. Ardındayız bakalım şimdi bizi geçti bu arada. Guan Yu Zhou bizi o adeta bir omuz atarak geldi geçti. Bakalım şimdi atak yapma fırsatı bulabilecek miyiz? Kendisine göre Alexander Albon da bize sıfır nokta bir saniye kadar yakınlıkta bakalım. Biz mi geçeceğiz? Biz mi ge- acaba Guan Yu Zhou'yu geçeceğiz? O mu bizi geçecek? Bakalım göreceğiz. Williams pilotu arkamızda. Bize Guan Yu Zhou'yu kabul ediyoruz. Artık E R S'miz bitti.
Evet, gördüğünüz gibi bir atak yapamıyoruz Çinli pilota karşı. Bakalım ilerleyen durumlarda neler olacak. Guan Yu Zhou'yu kovalamaya devam ediyor. Artık yirmi sekizinci turun sonuna geldik. yirmi dokuzuncu tura gireceğiz. Artık son tura giriyoruz. Bakalım yarışın kalan kısmında bizi neler bekliyor olacak. Yani bu yarış böyle geçti artık. Sadece kovalamaca, geçiş yapabilirsek geçtik, yapamazsak yerimiz savaşacak. Bu arada arkadan bir kayma var. Alexander Albon'a bir fırsat doğdu fakat D R S'miz var. Çok zorlanmadan o dış kısımda, biz iç kısımdayız.
Okay, this is your final lap.
Yine aynı savunmanın aynısını yüzüncü kez artık Alexander Albon'a karşı yapıyoruz.
Final lap of the race.
İç kısımda yerimizi korumayı başardık ve son turdayız artık. Ve arka düzlükteyiz artık. Son turun son kısımlarındayız.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Bakalım. Yarışı, evet, Charles Leclerc yarışı kazandı. Bu arada sanırsam Carlos Sainz ikinci oldu.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Ve biz de bu sıkıcı yarışı on dördüncü sırada çizgiye gelerek bitiriyoruz. Bizim için çok normal, sakin. Yani tempomuzun olmadığı bir yarıştı.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Yapacak bir şey yok, öğreniyoruz. Aracı sürecekle ben de alışıyorum araca. Bakalım şimdi podyum gösterisi için artık Ferrari ve Charles Leclerc'i izlemeye geçeceğiz. Bakalım sürpriz bir podyum, podyum var mı yoksa bildiğimiz bir podyum üçlüsü mü var?
Here we are then, a phenomenal Miami Grand Prix, and what a great show of skill from our race winners today.
Evet, Ferrari yarışı kazanıyor Charles Leclerc'le birlikte. Bu arada evet, dediğim gibi Charles Leclerc birinci, ikinci sırada Carlos Sainz, üçüncü sırada George Russell. Sanırsam Red Bull'lar sorun yaşamış biz ne kadar görmesek de.
Talk to me, Ant.
Ve artık videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
What was it that set them apart from the competition today?
Charles Leclerc'i ve George Russell'ı tokalaşırken izlerken Myteam bölümümüzün sonuna doğru geliyoruz.
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one. As ever, it's not just about speed, it's all about maintaining that speed.
Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapıp isterseniz de kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz.
Here come our winners now, a thrilling race and a tremendous effort by Ferrari.
Şimdiden sağlıcakla kalın. Söylediğim gibi geçen videodaki ses bozukluğu yüzünden şimdiden tekrardan özür diliyorum.
Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again.
Bir daha olmayacak o kulaklığı zorunluluktan kullandım. Mecburen öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
So let's review the drivers' standings. Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today. Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
I have to give it to the Tiger. Look at where they finished compared to where they started. It's not easy to cut through the field like that in Formula One.